Merhaba arkadaşlar. Bugün Aman Bahçe'deyiz Sakarya'da. Gebze yani.
Meyve Ali Fuat Paşa demedim.
Gebze.
Meyve Ali Fuat Paşa'dayız. Dibine içmedim. Konuşabilirsin, yüzünü çekiyor.
Alp, burası Geyve Ali Fuat Paşa değil mi?
Evet.
Yaman Bahçe'deyiz.
Bu arada burası dedemin köyü. Hadi bakalım.
Bu ne? Alptuğ? Şapkadan çiçek bak. Yüzü çiçek. Dur bakayım. Önce bir güzel gelsin şelalede. Evet. Sakarya'nın. Dedemle balık avladığımız nehir.
Evet arkadaşlar, burası da dedemle balık avladığımız Sakarya Nehri. Bakın hatta burada bir tane ördek var.
Bak bir tane balıkçı yüzüyor. Öyle
Aa, dibe daldı. Balık gördü ördek. Dibe daldı.
Evet, burası tarihi köprü değil mi Ali, Ali Fuat Paşa?
Evet, bakayım ördek nereden çıkacak.
Yıldırım Beyazıt zamanında yapılmış.
Şu an, bu arada şu an suyun dibine daldı arkadaşlar. Bakalım nerede.
Alptuğ şunu da paylaşabilirsin. Bak Sakarya Meydan Savaşı'nda bu köprünün ortasını bombayla özellikle düşman karşıya geçmesin diye bizim askerlerimiz Parla Tepesi'nden bomba atmışlar, ortasını yıkmışlar. Niye? Düşman buradan karşıya geçemesin diye. Sonra da tepeden, Parla Tepesi'nden Ali Fuat Paşa'ya burayı onu topla görmüşler. Değil mi?
Bu tepe bizim için önemli bir te- tepeydi.
Evet, burası Parla Tepesi.
Konuşamadım ama. Evet.
Ali Fuat, Ali Fuat Cebesoy Paşa'nın Sakarya Meydan Muharebesi'nde düşmanı toplarla dövdüğü tepe. Evet.
Aga ben buraya gitsem.
Hı?
Ben buraya gitsem.
Oraya inemezsin artık şu anda. Çünkü
O hala orada bilmiyorum.
evet arkadaşlarına bay bay de tanıtımını yaptım.
Arkadaşlar bay bay.
Ama böyle ilgisiz olursan, ilgisiz olursan.
Hadi o zaman el salla Alp. Hadi bir dahaki videoda görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay. Biraz sonra.